Selam sevgili arkadaşlar. Ne haber? Benden iyilik. Bugün e, diverjans teoremi ile ilgili yapacağımız son e, ders olacak. E, küresel koordinatlarda tahmin edersiniz ki elimdeki <laughs> elmadan e, küresel koordinatlarda aslında belki e, çözerken zorlanacağınızı düşündüğüm e, bir problemle aslında e, bugünkü dersi geçireceğiz. E, ne yapacağız? Bir e, hemen şeyi vereyim e, ne yapacağımızı. Bir e, vektör fonksiyonu şimdi küresel koordinatlarda r, theta ve phi e, koordinatlarında yine e, tarif edilmiş. E, r kosinüs theta r şapka e, artı r sinüs theta theta şapka ve r sinüs theta kosinüs phi phi şapka. Tamam. E, verilen e, vektör fonksiyonu bu. Bunu diyor ki e, diverjans teoremini doğrulayınız bununla birlikte. Diverjans teoremi neydi? E, diverjans teoremi emekti. <laughs> Diverjans teoremi neydi? Sevgiydi değil mi? Bir şey vardı. Güzel. E, neydi? Bir hacim integrali e, vardı değil mi? İşte diverjans V'nin hacim integrali eşit olacaktı ki o e, hacimi e, çevreleyen e, tabii kapalı bir e, yüzey integraline değil mi V A'nın? Şöyle tarifini yapmıştık. Şimdi e, tabii bir yüzey yani şu ister istemez. E, problemde de diyor ki bir şey vereyim ben diyor ya. X, Y, Z'nin üzerine oturtulmuş e, bir e, yarım küre. E, ve yarım küreyi de şöyle yarım küre, hemisphere. Şöyle bir hemisphere demiş. Tamam. E, pekala bu şeyde olabilirdi yani hani X, Y, Z'yi tutup şöyle bir yarım kürede olabilirdi değil mi? Hani o tarafa doğru bakan bunun şöyle dönmüş bir yarım kürede olabilirdi. Şimdi e, tamam yani yapacaklarımız çok açık. Birincisi diverjansını bulacağız bunun. Tabii ki e, d bölü dx, d bölü dy, d bölü dz gibi değil değil mi? Yani küresel koordinatları kullanacağız. E, sonra hacim integralini bulacağız. Onu da nasıl yaptığımızı da biliyorum değil mi? Ben mesela hani şurada bir hatırlatma olsun diye e, mesela e, D L'yi nasıl tarif ediyordum burada? D R vardı elimde. D theta, D phi vardı. Ama D theta kendi başına gelmiyordu değil mi? Mesela hani bir hemen R D theta katkısıyla birden geliyordu. Ve e, D phi içinde gelen katkı R sinüs theta oluyordu hatırlarsanız. Bu da tabii ki vektör. Ve burada elde edeceğim D A'lar içinde ister istemez işte R şapka, theta şapka ve phi şapka. Bunları daha önceki o e, koordinat sistemleri derslerinde anlatmıştım. Lütfen o kısımları dönüp tekrar bir bakın. E, R şapka varsa o zaman D theta D phi var değil mi işin içerisinde? D theta D phi. D theta kendi gelmiyordu R. D phi kendi gelmiyordu. R sin theta katkısı getiriyordu. Dolayısıyla bu e, şöyle.
Teta şapkaysa e, bir kere D R olmalı. Bir de D fi olmalı değil mi? D teta olmamalı. O zaman e, D R tamam ama D fi R sin teta katkısıyla geliyordu. Ve son olarak da fi şapka, e, o da neler olacak? Bir kere D R e, katkısı gelecek. Bir de D teta katkısı gelecek. İşte e, D teta da e, ister istemez R ile birlikte gelecek. E, hacim dediğin zaman da hacim oldukça basit. Yani D T O ya da D V e, gösterdiğim şunların tamamını e, içeriyordu değil mi? R e, birinden geliyordu. R sin teta birinden. Dolayısıyla R kare sinüs teta, D R, D teta, D fi gibiydi. Hani buradaki şey katkılarım bunlar. Şimdi e, şeyleri hatırlarsanız koordinatlar kimler nereler, hani şöyle bir keyfi R mesela şunun hani yarıçapıyla alakalıydı. E, bunun iz düşümünü yaparken öncelikle teta şurasıydı ve iz düşümünü şununla yapmış olduğu açıda fi'ydi değil mi? Hani şurası işte R cos teta e, z'ye karşılık geliyordu. R sin teta'nın kosinüs bileşeni x, sinüs bileşeni de y oluyordu. Şimdi dolayısıyla da hani yönleri belirlerken şimdi diverjansı alacağım. Tamam. Sol, sol taraftaki D t'o'yu da biliyorum değil mi? Şu. O da tamam. Ama e, sağ tarafta D A var ve kapalı bir yüzey integrali. Dolayısıyla buradaki yüzeyler, hani bir önceki problemi yine hatırlayın. Orada da e, bir çeyrek silindir yapmıştık ya. Hani çeyrek silindirin dört tane, e, beş tane yüzeyi çıkmıştı. Şimdi burada da bir, bir, bir kürenin kaç tane yüzeyi var? Birincisi bir dış yüzeyi var değil mi? Şu, şu yüzey var. Dış, dışarıdaki yüzey, yani şu elmanın hani dış yüzeyi. İkincisi bir de e, şu tabanda bir şey var değil mi? Şurası var. Şu taban yüzeyi. E, tamam şimdi bu, bu bunu e, dolayısıyla iki tane integral üzerinden çözmem gerekecek. Birincisi şu yüzey, tamam, dış yüzey. İkincisi şu kahverengi yüzey. Bunlar da bulacağım V D A integrallerin toplamı olacak değil mi? Yani eşitliğin sol tarafı ve sağ tarafı için düşündüğüm zaman e, aynen böyle bir şey bulmaya çalışacağım. Yani eşitliğin sol tarafı için bir değer bulacağım. E, şurada sağ tarafı için başka değer bulacağım. Getirip buraya yazarım. Bunu da kontrol ederim. Bunu yapa- yapacağım ama e, mesela sağ tarafta hani daha önce yapmış olduğumuz gibi mesela bir şey integrallerini bir bulalım. Mesela D A için burada hani hangisini kullanmak lazım? Yani şunlardan hangisini kullanmak lazım? Bu çok açık. Şimdi elma da bu yüzden var burada. Lütfen bu şeyi hiç unutmayın. Yani e, hani elmanın merkezinden her neyse e, hani şu dünyayı kullanmıştık değil mi? Hatırlıyorsunuz. Onun oradan dışarı çıkan her şey elma içinde. Burada tabii şeyden bahsetmiyorum. Şimdi X, Y, Z'lerden bahsetmeyeceğim burada. Sadece bir yönden bahsedeceğim. Mesela elmaya şu takacağınız hani merkezden dışarı çıkan gösterebileceğiniz bütün e, şeyler, e, adı ne bunların? Kürdanlar. Hepsi size neyi gösteriyorlar aslında? Hangi yönü gösteriyorlar bunlar? Tamamı R şapka değil mi? Bunların hepsi R şapka. Yani küre, kürenin merkezinden dışarı doğru çıkan bütün yönler R şapka yönleri. Hepsi merkezden dışarı doğru çıkıyor. Hepsi aynı anda R şapka yönleri. Şimdi tamam. O zaman şu bir kere kürenin yüzeyinden dışarı doğru çıkan bir şey değil mi? Elmanın mesela şunları değil. Bu elmayı birazdan yiyeceğim ha. Böyle elmayla oyun oynuyor gibi falan zannetmeyin. Sakın öyle bir şeyim yok. Ee, mesela kürenin yüzeyinden dışarı doğru çık. Hatta küre yarım küre değil mi? Mesela elmayı dolayısıyla şimdi ikiye bir böleyim.
Elma da çetin çetin elmaymış. Çetin, normalde cevizler çetin olurdu. Ne kadar tatlı bir elma. Ee, çekirdeklerinden de şey yapalım. Heh. Şimdi e, beş tane çekirdek. Evet. Ee, hani şu merkezden dışarı doğru çıkan yönler değil mi bizim için mesela şimdi e, X, Y, Z'yi de oturtayım mı buraya bir e, elma, elmayı bir küre gibi düşünelim. E, şu eksen X ekseni olsun. Şu eksen Y ekseni olsun. Merkezden geçecek şekilde. Şu da size doğru gözüken. Bu da Z ekseni değil mi? E, bu kürenin mesela aynen böyle. Şimdi e, şu tarafını şimdi bir ele alalım. E, mesela X ekseni, Y ekseni, mesela Z ekseni gibi düşünürsek olmaz değil mi? Şu anda hani şöyle döndürdüğüm için şimdi X'i Y'yi buraya döndürdüğümüzde Z buraya doğru çıkmalı mesela hani bu gösterimin içerisinde. Ama böyle tarifini yaptığım için şimdi şöyle görüyorum değil mi? Hani X, X, Y, Z'yi nasıl e, göstereceğim? İşte tam olarak şöyle mesela yarım küre değil mi? X, Y, Z. E, o zaman e, şu X, şu Y, X'i Y'ye kapattım. Şu Z, şu X. Tamam, şu an elimde tuttuğum şu X. Şöyle tutayım X. E, tamam. Şimdi R yarıçapı vektörü nasıl olacak buradan? E, şurada çıkarttığınız her şey R. Değil mi? Yani şu tarafa doğru gelen her şey R. E, her an şu, şunlar da R. Çünkü hepsi yarıçap vektörü bunların. Tamam. Zaten o yarıçap vektörü işte şunun içerisinde gözükecek değil mi? Yani hani şöyle dışarı doğru giden şeyler, şunların hepsi mesela şöyle çizsem ben buralara mesela şu, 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 şu. Şunların hepsi R yönleri. Güzel. Şimdi teta ne? Teta hatırlarsanız yarıçap vektörünün mesela yarıçap vektörü şuyken Z ile yapmış olduğu açıydı. Değil mi? Yani şurası mesela teta açısı. Şimdi şurası Z ekseni ya. Ee, şöyle tuttuğumda. Şununla yapmış olduğu açı teta açısı. Ya da şöyle de yapsam fark etmez. Şurası teta açısı. Ya da şöyle de yapsam fark etmez. Burası teta açısı. Tamam. Şimdi e, o zaman teta ne yapıyor? Şöyle dönen bir şey. Değil mi? Şöyle dönen, dönerek gelen bir şey. Şimdi o zaman mesela şu yüzeyi sembolize edecek olan şey, bak bu buradan aşağı tarafa doğru geldikçe teta tam olarak şöyle anlık bir şöyle bir yöne ihtiyacı var değil mi? Yani bak teta döndü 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 tam o anda bu tarafa doğru gösterdi. Mesela şu yön hangi yön şimdi? Çok net söyleyebilirsiniz ki teta yönü değil mi? Yani şu yön teta yönü. Anlaştık mı bunda? Bence güzel. Yani şu kahverengi yönü sembolize eden şey e, D A vektörü, yani oraya dik olan şey e, vektör, şuradan aşağı tarafa doğru olan yön teta şapka yönü. Yani şunu kullanmalıyım orada değil mi mesela hani işte yanına hemen yazayım D A'sı ile ilgili olan kısım şu teta şapka R sinüs teta D R D fi olacak mesela. Şu mavi içinde zaten bildiğim bir şey değil mi? Ee, işte şu R şapka e, işte e, R kare e, sinüs teta e, D teta ve D fi. Oldu mu? Şimdi e, bu teta yönünde anlaştık sanırım. Şu e, şey görüntü aklınızda kalsın. Elmanın öteki yarısı için de e, şöyle bir şey söyleyebilirim. Eğer hani şöyle kesmiş olsaydık biz bunu. Yani X, Y, Z'yi şimdi yeniden ele alalım. Mesela e, Y ekseni şurası olsun. Hop çekirdek. E, X ekseni mesela şöyle olsun. Şurası x ekseni olsun. Ee, ve z ekseni de bunlara dik üçüncü eksen şöyle bir eksen olsun. Mesela z ekseni de şu olsun. Şimdi e, e, şöyle düşünüyorum, değil mi? E, bunlar birbirlerine dikler. E, ve elmayı normalde hani tam bir kürenin üzerine oturtmuştum ya. Şimdi e, şu tarafını kesmiş oldum ve ben mesela bu burada mesela hangi açıdan bahsediyor olacağım böyle bir durumda? E, Fi açısından değil mi? Çünkü bak şu, şu tam yani teta burada sıfırdan başlayıp pi'ye kadar dönüyor. Teta çünkü şöyle dönen yukarıdan yani z'den aşağı doğru dönen açı teta. Tamam. Ama fi ne yapıyordu? Fi x'ten başlayıp öbür tarafa doğru dönen. Şimdi fi buradan başlayıp şuraya doğru dönen. Ta buraya kadar gelen. Dolayısıyla da burada hani e, şuradan giren mesela şuradan giren ve elmanın öbür tarafından doğru çıkan ya da e, hani bu tarafa doğru bakıyor olsaydı mesela şöyle bir yön yani şu, şu tarafa doğru giren yön hangi yöndür derseniz o zaman bakın fi buradan başladı döndü oraya girdi değil mi? Dik olarak giren burada mesela fi olurdu. Hani fi şapkayı da ancak böyle kesilirse elma dik olarak böyle kesilirse fi şapkayı yani şu yüzeyi sembolize etmek için fi şapkayı kullanırdık. Ve e, şöyle bir elma kesildiği zaman hani x, y, z'si mesela e, düşünün. Şöyle e, e, olduğu zaman ne oluyor? Şurası x ekseni, şurası y, şurası z ekseni olmak üzere. Mesela alt tarafı yani şu tarafı anlatabilmek için teta şapka. Şu yüzeyi anlatabilmek için fi şapka. İyi anlatabildim mi bunu? Bu gözünüzde canlansın arkadaşlar. Bir tanesini tutun aklınızda. Ne yapıyorum mesela? Şuradan aşağı doğru dönüyorum. Hangi açıyı döndürüyorum? Teta. O zaman bu, bu yön teta yönü yani değil mi? Teta şapka yönü doğrudan. Ee, şunu yaparken ne yapıyorum? Şuradan bu tarafa doğru döndürüyorum. Bu, bu eksende hangisini döndürürdüm? Fi'yi. O zaman bu hangi yön? Fi şapka değil mi? Yani şu yön fi şapka yönü. Bence güzel anlattım. Ben şimdi bu elmalarımı yiyip geri geliyorum hemen. Evet, geri geldim. Hemen e, devam edelim. Ne yapalım? Eşitliğin sol tarafını ve sağ tarafını bulup buralara yazacağım. Ee, yine sağ tarafıyla başlayayım. Ve e, aradığım şey e, tahmin edersiniz ki V D A'nın kapalı e, yüzey integrali değil mi? Bu neye eşit olacak? E, iki tane yüzeyin toplamına bir e, dış yüzey diyelim buna. Dış kabuk V D A integrali bulacağım. Bir de artı alt yüzey vardı değil mi? V D A. İki tane yüzey var burada hani küre simetrisi gereği. Birisi dış kabuk, onu bulacağım. Bir de alt alttaki kabuğu bulacağım. Şimdi e, dışarıdaki e, kabuk için e, neyi kullanacağım? Önce şunu yapayım hemen değil mi? Şuraya dış integralini bulalım. V noktasal çarpımı D A eşittir ne olacak bakalım. Ne yapacağım bunun için? Artık çok tecrübeliyiz değil mi? Şu V'yi e, hepsini tamamen oraya yazdırmayacaksınızdır bana. Ne yapacağız? E, hangi yönü kullanıyorsam, şimdi neredeyim? Şu R şapka. O zaman hangi terim yaşayacak? Sadece R şapka değil mi? Dolayısıyla onu yazı vereceğim ben buraya şimdi. İntegralin içerisine R kosinüs teta V'den gelen katkı değil mi? Çünkü şunlar ölecek o şeyleri R şapkayla çarptığım zaman. R kare sin teta d teta d fi. R kare sin teta d teta d fi. Bu integralin cevabını bulmaya çalışacağım. İki katlı bir tabi integral. Ee, birazcık oynayalım bu integralle. Şimdi bir, bir de içeriye bir şeyler yazmam gerekeceğini göreceksiniz. Şimdi ne oluyor? Öncelikle sınırlar nerelerden nerelere? Bunlar önemli. Mesela burada fi hatırlarsanız alt şu x ekseninden başlayıp şu yatayda giden açıydı. O tamamlanmış değil mi? Sıfırdan iki pi'ye kadar. Fi sıfırdan iki pi'ye kadar. Elmayı bir anda yiyince <laughs> e, sindiremedim. Teta ne yaptı? Teta da e, normalde sıfırdan pi'ye kadardı. Şimdi sıfırdan yarısına kadar geldi onu değil mi? Pi dediğin zaman elmanın tamamını gitmesi lazım aşağı tarafa doğru. Şimdi üst yüzeyde kaldı, yani üst yarım küre. Dolayısıyla sıfırdan ancak doksan derece dönebildi değil mi? Şuradan aşağı indiğiniz zaman zaten doksan döndünüz. Yani şu eksene geldiniz. Pi bölü iki. Sıfırdan pi bölü ikiye kadar. Peki integralini almayacağım bir şey var mı? Var. Nedir? R. O zaman R yerine ne yazacağım? Soruda verilen şeyi, bu büyük R yarıçaplı bir küreydi. Ben belki de yazmayı ve söylemeyi unutmuş olabilirim. Büyük yarıçaplı, e, büyük R yarıçaplı bir küreydi. Dolayısıyla e, bu integralin içerisindeki R'ler yerine büyük R yazmalıyım ki R küp integralin dışına çıkıverecek değil mi? R küp çift katlı bir integral. Cos theta sin theta, e, d theta d phi. Burada zorlanmazsınız diye umuyorum değil mi? Sinüs theta kosinüs theta çarpımı sinüs iki teta'nın yarısı. Hani yarım açı formüllerinin içerisinde. Ona hemen şuraya not olarak yazayım mı bir yere? E, sinüs iki theta eşittir iki tane sinüs theta kosinüs teta'dır. Yani bu bildiğinizi düşünüyorum bunun. Dolayısıyla e, cos theta sin theta varsa burada bu hemen sinüs iki theta getirmeli insanın aklına. Bir de onun yarısı kadar değil mi? Bölü iki e, d theta ve d phi aldığım integral bu. E, ve nereden nereye bu integraller? İşte sıfırdan pi bölü ikiye, sıfırdan iki pi'ye kadar bunları yapıvereceğim şimdi. Sinüs teta'nın integrali hemen e, söyleyebilirsiniz basitçe. E, kosinüs iki teta'nın yarısıdır değil mi? R küp dışarıdaydı zaten. E, şu bölü iki de hemen onun yanına geldi. Kosinüs iki teta'nın yarısı. Ve nereden nereye? Sıfırdan pi'ye kadar. Bu e, yalan söylüyorum. Pi bölü ikiye kadar. Şurada da yalan söylemişim. Özür dilerim onun için. Ve d phi integrali içeride phi'ye bağlı bir şey yok. Doğrudan phi diye çıkıverecek. İntegralin sınırını yerine yazdığın zaman iki pi eksi sıfırdan hemen iki pi geldi. Dolayısıyla da tek yapacağım şey kosinüsün içerisine bu sınırları koyabilmek. Şu ikilerin birileri sadeleşti. Burada pi r küp bölü iki kaldı bana. E, kosinüsün içerisine de pi bölü ikileri yerleştireyim. Şimdi kosinüs iki tane pi bölü iki, yani kosinüs pi eksi kosinüs sıfır. Kosinüs pi eksi bir, kosinüs e, e, sıfır da eksi bir. E, bir yerlerde bir eksiği unutmuşumdur.
Unutmuşum hemen değil mi? İntegralin içerisinde e, o kadar aldık. Yani sinüsün e, türevi kosinüs, integrali eksi e, kosinüs değil mi? Dolayısıyla şuraya bir eksi gelmeliydi. Şu eksi içeriden gelecek eksi bir. Şu kosinüs pi eksi bir. Bu da bir ama eksi bir eksi bir eksi iki. Şu eksiyi artı yapacak iki. Onlar sadeleştiler. Bana burada kaldı hemen pi r küp. Tamam. E, dış kabuktan pi r küp geliverdi. Şimdi bir de e, e, ne kaldı? Burada yapacağım benim hemen şu şey e, alt kabuk. E, onun içinde integralimi yine yazayım buraya. E, şöyle başlayacağım değil mi? Alt kabuk ve noktasal çarpım D A'yı arıyorum. İntegral integral. Şimdi e, V'nin içerisinde hangisi yaşayacak? Bu her tarafta kürdan. E, V'nin içerisinde hangisi yaşayacak? Ona bir bakalım. E, neyle çarpmalıyım? D A sebebini anlatmıştım. Teta şapkayla. O zaman şu terim yaşayacak sadece. R sinüs teta değil mi? R sinüs teta. Çünkü teta şapka kere teta şapka bir. Geri kalan terimler çapraz, hani R şapka teta şapka fi şapka teta şapka sıfır. Ve de şunlar R sinüs teta D R D fi. E, R sinüs teta ikisi de aynıları. E, D R D fi ve integrallerimin sınırları. Şimdi bu kez nelerin sınırlarını alıyorum? Bir kere R'nin sınırını alıyorum. O sıfırdan büyük R'ye kadar değil mi? Yani integrali şey e, kürenin iç merkezinden e, dış kabuğuna kadar geleceğim. Bir de e, neyin integralini almam lazım? Fi'nin değil mi? Fi, fi nereden nereye kadar? E, fi şuradan başlayıp geri aynı yere kadar gelecek. Dolayısıyla o da iki pi'ye kadar. Sıfırdan iki pi'ye kadar. İçeride başka yerine koymam gereken bir şey var mı? Var. Teta. İşte tam olarak nerede bu integrali alacağınızın belirleyicisi de zaten teta'nın burada alacağı değer. Teta burada tam olarak pi bölü iki değerinde değil mi? Yani şu alt kabuğu baktığınız zaman yani teta hani şuraya kadar gelmiş. Mesela teta'nın e, teta yerine ben pi bölü iki yazacağım. Tamam, bu problemi bu bana çözdürecek. Ama mesela düşünün başka bir şey olsaydı burada. İlla tam bir yarım küre, e, tam bir yarım küre <laughs> neyse yarım bir küre vermek zorunda değildi de mesela e, şöyle bir küre de verebilirdi. Hani şurada yapınız bu işi diyebilirdi. O zaman mesela ne kadar dönerse teta diyelim pi bölü altı derece şurası altmış otuz derece döndüm diyelim. O zaman teta yerine pi bölü altı yazarsanız bu e, altta kalan şu yüzeyi size alırdı. Şu yüzeyin integralini alırdı. Ne bileyim pi bölü üç, yani pi bölü üç yapsaydınız mesela şu, şu kadar inerdi ve e, şurada kalan yüzeyin alanını alırdı size. Anladınız mı? Mesela daha da dönseniz o zaman mesela bu zaten hani bak kürenin şey geometrisi kafanızda canlanır. Hani bu şekilde böyle büyüttükçe büyüttükçe değil mi? Aslında tam bir küre çıkar karşınıza aşağıda pi'ye kadar geldikçe bunların alanlarını ala ala aşağı tarafa doğru geliyorsunuz. Çok tatlı. Ee, iyi. Şimdi bu e, pi bölü iki sinüsün içerisine e, yazdığımızda ne olacak? Sinüs e, doksan bir de hatırlarsanız. Bu da bir. Dolayısıyla bir şey kalmadı o şeyin içerisinde.
E, şu bire gitti yani. E, sinüs sıfır sıfır, sinüs pi bölü iki bir. R küp bölü üç. E, sınırları yerine koyduğum zaman büyük R küp bölü üç. E, fi d fi integrali fi diye çıkıverecek. Hemen sınırları yerine koyduğunuz zaman iki pi e, de oradan gelecek. iki pi r küp bölü üç. Tamam. E, dolayısıyla da bulmuş olduğum benim e, iki tane burada integralim. Birisi e, şu alt olan iki pi r küp bölü üçü verdi. E, şu dış olan da pi r küp verdi. Bunları topladığım zaman beş tane pi r küp bölü üç yapıyor ki eşitliğin sağ tarafını böyle bulduk. Yani beş tane pi r küp bölü üç olarak. Şimdi sol tarafını bulacağız ve diverjans teoremini doğrulamış olacağız. Bunun için öncelikle tabi diverjansını almam lazım bu V'nin. Diverjansını alabilmek için de kitabınızın son sayfasını açıyorsunuz değil mi hemen? E, bu e, küresel koordinatlardaki diverjans nasıl hesap ediliyordu? Onu e, bir öncelikle not alıyorsunuz. Yani bu size zaten hani eğer bir sınavsa verilir. Ama değilse de kitabınızın en arkasında bunu zaten mevcut bulabilirsiniz. Küresel koordinatların içerisinde e, diverjans ifadesi şöyle alınıyordu. Hem buna da bir antrenman yapmış olalım. bir bölü r kare del bölü del r, r kare v'nin r bileşeni artı bir bölü r sinüs teta del bölü del teta e, sinüs teta v'nin teta bileşeni ve son olarak da artı yine bir bölü r sinüs teta e, del bölü del fi e, v'nin fi bileşeni. Tamam. Bu bizim için şey en genel e, tanımıyla e, küresel koordinatlardaki diverjans ifadesi. E, tabii bizim V'miz de neydi? Burada şu, değil mi? O zaman e, ne demek yani bu? Şurası bunun tabii ki V'nin R bileşeni. Değil mi? Teta şapkanın önünde kalanlar V'nin teta bileşenleri. E, fi şapkanın önünde kalanlar V'nin fi bileşenleri. O zaman bunları götürüp burada V R, V teta, V fi e, yazılan yerlere götüreceğim. Yazacağım yani, başka bir şey yapmayacağım. E, güzel. Şimdi mesela şu V R dediğim R kosinüs teta. O zaman bunu R kare ile çarpacağım. Onun içerisinde bir yazacağım değil mi? Mesela hani şu şurası ne verir? Şimdi burayı ayrı ayrı yapalım. bir bölü R kare del bölü del R e, R kare. V'nin R bileşeni R kosinüs teta'ydı. Onu buraya yazıverdim. Tamam. Sonra e, artı, hadi bunu bir tamamını yazayım neyse. bir bölü R sinüs teta del bölü del teta sinüs teta ile çarpacağım. Neyi? V'nin teta bileşenini, yani şunu e, işte R kere sinüs teta. Dolayısıyla karesi oluverecek hemen değil mi? Artı bir bölü R sinüs teta e, Türevini alacağım. Del bölü del fi. Neyin? V'nin fi bileşeninin. Orada R sinüs teta kosinüs fi. Aynen böyle oluverecek. Oldu mu? Ee, güzel. Şimdi e, şu ifade R küp bölü üç hemen. E, integralin sonucu olarak ne gelecektir o ifade? E, üç şu bir bölü R kare duracak tabii orada. Başında bir bölü R kare. E, şu kosinüs teta zaten integralin dışına gelecek. R küpün e, şey türevi ya, integral diyorum. <laughs> e, R küpün türevi e, üç tane R kare değil mi? Kosinüs teta da integral şey, ah, türevin dışına çıkıverdi, tamam. Artı bir bölü R sinüs teta del bölü del teta sin kare teta R. Şimdi R zaten hemen geldi. Sin kare teta'nın türevi nedir sevgili arkadaşlar? iki hemen başa düştü. Sinüs teta. Sonra da sinüs teta'nın türevi, yani kosinüs teta değil mi? Böyle hani birleşik fonksiyonların türevleri. Artı bir bölü R sinüs teta. Şimdi R sinüs teta fi'den bağımsız şeyler. Onlar e, türevin dışına çıkıverdiler. Çıkartamadım, <laughs> çıkartamadım ama e, türevin içinde bir tane şey kaldı sadece, kosinüs fi. Diğerleri dışına çıktı. Görüyor musun neler yaptım burada? Şu, şu da bana zaten şeyi veriyor değil mi? Hemen eksi sinüs fi'yi verecek. E, onu da yukarıda yazarım. Şimdi sadeleşecek olan şeyleri sadeleştirerek gelelim. Burada üç tane kosinüs teta kaldı. E, R sadeleşti. Sinüs teta sadeleşti. iki tane kosinüs teta da burada kalmış. E, şu R sinüs tetalar sadeleşince eksi sinüs fi geliverdi bana. O zaman çıkan sonuç burada beş kosinüs teta eksi sinüs fi. Gördünüz mü? Bu bir diverjans bulma problemi örneği oldu aslında bizim için, hani şey e, küresel koordinatların içerisinde. Ama bana ne lazım? E, eşitliğin hatırlayın sol tarafını bulmaya çalışıyorum. Bunun hacim integralini alacağım. Ki hacim integrali de şuydu. Yani öyleyse ben diverjansı yazacağım. Yanına da şunu yazacağım. Bu integrali alacağım. Tamam. Bütün e, hacim üzerinden bu integrali alacağım. E, şunu aklımda tutayım. beş kosinüs teta eksi sinüs fi. O zaman e, aradığım şey diverjansın e, bütün uzay üzerindeki integrali, hacim integrali. E, buna e, eşitliğin sol tarafı demiştik. O zaman bu eşitliğin sol tarafı bizim için şöyle çıkıyor şimdi. E, integrali değil mi? Neyin? Bu e, aklımızda tuttuğumuz beş kosinüs teta eksi sinüs fi'nin nasıl integrali? Hacim integrali. E, neydi hacim bileşeni burada? Hemen aklınızdan da bunu söyleyebilmelisiniz artık. Yani çok fazla uğraştık bunlarla. R kare sinüs teta dr d teta d fi. Tamam. Dolayısıyla üç katlı bir integral. İntegrallerin sınırları neler? Bir kere bütün hacim için yapacağım için kolay. Bir kere sıfırdan R'ye kadar değil mi? Buradaki şey e, büyük R'ye kadar. E, R, e, D R e, sınırları. D teta nereden nereye kadar? Teta ne yapıyordu? Burada sıfırdan pi bölü ikiye kadar geliyor değil mi? Tamamını gitsem zaten sıfırdan pi'ye kadar giderdim. Şimdi sıfırdan pi bölü ikiye kadar geldim. E, D fi ne yapıyor? O D fi e, şuraya tamamen dolandığım için o sıfırdan iki pi'ye kadar oldukça basitçe bu integrali cevaplayacağım.
E, dağıtabilirsiniz integrali. E, daha kolay olacaktır o durumda. E, şu integrallerimin hepsine tek bir integral gibi düşüneyim şimdi. beş kosinüs teta e, r kare geldi. Sinüs teta dr d teta d fi. Eksi bütün integrallerim e, r kare sinüs teta sinüs fi dr d teta d fi olacak. Tamam. Ee, güzel. Şimdi bu e, beş hemen integralin dışına çıktı. R kare dr integrali var bir kere. O r küp bölü üç ve sınırları da yerine koyduğunuz zaman sıfırdan büyük r'ye kadardı zaten değil mi? İşte e, bu r karenin integrali r küp bölü üç. Büyük r küp bölü üç. Oradan bir geldi. Sonra cos theta sin theta ne demekti? Sinüs iki theta. O zaman bir de bölü iki değil mi? Hani oraya mesela bölü iki ile birlikte sinüs iki theta yazdığımı düşünün. Sinüs iki teta'nın integrali de kosinüs iki theta. Ama bir de bölü ikisi var değil mi ekstradan? Çünkü sinüs iki teta'nın integrali kosinüs iki teta bölü iki. Bir de bölü ikiyi zaten katmıştım. Başına da eksi getirmem gerektiğini de unutmadım değil mi? Şey hani deminki e, unutmuştum sinüsün e, integralinden. E, d teta'nı da almış oldum böylelikle integrali. Bir tane fi kaldı sadece. İçeride fi'ye bağlı bir şey yok. O zaman d fi integrali de fi diye çıkacak. E, tabii şunun sınırlarını da yerine yazacağım. Fi diye çıkacak. Fi'nin de sınırlarını yerine yazacağım. E, teta'nın sınırları sıfırdan pi bölü ikiye kadardı. Onlar buraya gelecekler. Fi'ninkiler de sıfırdan iki pi'ye kadardı. Tamam. Eksi. Burada neler var? Şimdi e, bir kere r kare dr integrali. Hemen r küp bölü üç. Tamam, böyle basit olan şeyleri bir yapalım. Sinüs teta d teta integrali. O ne çıkar oradan hemen? Kosinüs teta. Değil mi? Sinüs teta'nın integrali kosinüs teta. Neyle birlikte? Eksiyle. O zaman nereden nereye kadar? Sıfırdan pi bölü ikiye kadar değil mi? Bunların hepsi aynı. Sıfırdan r'ye, sıfırdan pi bölü ikiye, sıfırdan iki pi'ye kadar. O zaman e, bu tamam. Ne oldu? Sinüs fi d fi integrali. O da kosinüs fi getirecek. Nereden nereye kadar? Sıfırdan e, iki pi'ye kadar. Ama bir de başına eksi gelecektir değil mi? Dolayısıyla şuraya bir tane de eksi e, oradan gelmiş oldu. Eğer hata yapmadıysam integrallerin içerisinde şimdi e, şu iki pi demek değil mi? E, o iki pi'nin e, pi e, şöyle yazayım hadi. Eksi beş e, r küp e, iki pi aşağı tarafta dört çarpı üç pi var. Bir de kosinüs iki teta var. O da şöyle mi çıkıyor? Kosinüs pi eksi kosinüs sıfır. Tamam. E, bu taraf bu. Yani kosinüs pi zaten eksi birdi. Bu da e, eksi bir. Dolayısıyla burası eksi iki oldu. Bu eksi iki ile şu eksi bir kere sadeleşti. iki kere iki dört. Onlar bunu sadeleştirdi. beş pi r küp bölü üç. Bir kere buradan bu geldi. Sonra e, burası da sıfır.
E, görelim şimdi sıfır nasıl gelecek. Doğrudan şunu e, mesela kosinüs fi'yi düşünün. Kosinüs iki pi bir değil mi? Hemen bu kosinüs iki pi eksi kosinüs sıfır. E, bu da bir, bu da bir. bir eksi bir sıfır. Zaten bu komple sıfır geliverecek. Dolayısıyla çıkan sonucum benim buradan gördüm ki beş pi e, beş bölü üç pi r küp. Oldu mu? Eşitliğin sol tarafını da beş pi r küp bölü üç olarak buldum. Ki zaten e, sağ tarafını da aynı bulmuşum. O zaman sağ tarafı sol tarafına eşit çıktı. Ve böylelikle de diverjans teoremini e, doğrulamış oldum. Artık yeter. Bu diverjans teoreminden, Stokes teoreminden falan şiştik. Ama e, göreceksiniz ki üç yüz bir e, elektromanyetik teori derslerinde e, çok işinize yarayacak bu diverjans teoremi, Stokes teoremi. E, o zaman belki daha iyi anlayacaksınız kıymetini bugün yaptığınız, bugün çektiğiniz çilelerin. Tamam, e, bu, bu kadar burada duralım. E, bir, bir sonraki aşamada artık e, bu e, şeyi de bahsetmek istiyorum. Son olarak e, derslerin birisinde söyledim de e, eksik kaldı. Hani şey e, e, Dirac delta'ya geçmiştim. Hani şey bir bölü r kare r şapkanın e, diverjansını alarak bir, bir, bir şey bulmuştuk. O Dirac delta'dan ve onun integralli özelliklerinden bahsedeceğim. Yani orada bir yeni bir yöntem, çok önemli bir şey fizik için. E, onun arkasından artık e, kompleks e, kalkülüs tarafına doğru geçeceğiz. Tamam sevgili arkadaşlar, görüşürüz. Kendinize iyi bakın. E, yemenize içmenize dikkat edin. Bol bol su, sıvı tüketin, su için. E, sevdiklerinizi koruyun, kendinizi koruyun. Çok öptüm hepinizi. Hadi bay.